Sizin için mutluluk ne demek? Nedir?
Bizim için, benim için mutluluk ne demek? Benim için mutluluk aile demek. Benim ailem yanımda olduktan sonra en büyük mutluluk budur. Mutluluk demek aile demek, aile demek mutluluk demek. Yani artı ailemin mutlu olması da tabii ki bizi daha çok mutlu eder. Bir insan ailesi mutlu olduğu sürece insan kendini daha mutlu, daha huzurlu, daha güzel hisseder.
Bir şey yok çünkü kendimden biliyorum. Çok sıkıldım. Hem de çok sıkıldım. Bir an önce ölmek istiyorum. Yaşadığım hayata baksana, Urfa'ya baksana, insanlara baksana, bir de bize bakın. Çok sıkıldık, bıktık artık. Dolar olmuş 25 milyon değil mi?
Tabii tabii.
Hiçbir şey alamıyoruz. Bir teneke kola olmuş 20 milyon. Bu hayat mıdır?
Benim için mutluluk sağlıktır, huzurdur, sevgidir. Vallahi ben biraz pozitif bakan insanlardanım dünyaya. En ufak şeylerden mutlu olabiliyorum. Yani ne diyorum, şu an burada gezmek bile bana bir mutluluk veriyor mesela şu an. En azından ayaklarım sağlam, kolum sağlam, geziyorum. Yediğimin tadını alıyorum, içtiğimin tadını alıyorum. Benim için mutluluk budur yani, küçük şeylerden mutlu olabiliyorum ben.
Annemin gülüşü. Annemin gülmesi yeterli benim için. Annem her şeyimdir.
Mutluluk diye bir şey var mı onu bilmiyorum ama galiba yok. Hayal olmuş gidiyor. Nereden başladım? Şu an ben çalışıyorum, tezeciyim. Asgari ücret olmuş şu an 11 ama bir tane Suriyeli açıklamıştı. Dedi asgari ücretle çalışan ölsün. Hatta ben onu gördüm. Aa, işte şimdi bu telefon yurt dışı. Yurt dışı. E-mailesi olmuş şimdi ne kadar atılıyor? 20 bin. 20 bin. Adalet mi? Değil.
Bir şeydir. Mutluluk diye bir şey yok. Ben hiç mutlu değilim. Bu şehirden hiç mutlu değilim. Ben şikayetçiyim. Hiçbir aktivite yok. Bak hele aktiviteye gitmişim, sanayi aktiviteye bak hele. Ne kadar güzel bir aktivite. Tamam sanayi de hoş, güzel bir meslektir ama biraz da aktivite hani kirpas değildir abi bizim için. Hani gençler için hani bir şey değil. Gençler farklı yönlere yöneliyor. Vallahi farklı yönlere yöneliyor. Ben böyle kabul etmiyorum. Vallahi Urfalı, ben şahsen kendi Urfalı olarak ben böyle kabul etmiyorum.
Mutluluk çocuklarımızın mutlu olmasıdır yani çocuklarımız. Yani sadece çocuklarımız derken işte en çok çocuklar şu anda işte bir babayı kim mutlu eder? Çocukların sağlıklı olması. İşte biraz bir de biz depremden çıktık, biz Adıyamanlıyız. Çok şükür sağ salim de çıktık. Ha. Bundan daha güzel bir şey yok.